Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ümit ediyorum hepiniz iyisinizdir. Bugünkü yapacağım açılım aklımdaki ve kalbimdeki kişi dönüş yolunda mı? Bakalım hali hazırda beklediğiniz, beklenti içerisinde olduğunuz kişiden bir selam, bir mesaj, bir adım, bir eylem olacak mı? Görmüş olduğunuz gibi önümde iki tane destem var. Turuncu destem, morlu çiçekli destem. Bunlardan bir tanesini seçin ama her zaman söylüyorum. Aklınıza ilk gelen, gözünüzde ilk çarpanın mutlaka size bir mesajı vardır. <clears throat> Peki hali hazırda hemen birinci desteden başlamak istiyorum. Bakalım. Birinci destenin aklındaki ve kalbindeki kişi bir atağa geçecek mi? Sizi çok özlemiş. Birinci deste. Bu arada siz de durdurun. Kendinize güzel bir kahve yapın. Keyifle. Desteği ben ters tutuyorum. Şöyle bırakacağım. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi hava burçlarından olma olasılığı çok yüksek. Kova, Terazi ve İkizler burcu olabilir. Kahvemden de bir yudum alayım. Kenara bırakayım. Bakalım.
Böyle dışarıdan ses geliyorsa lütfen özür diliyorum. İzmir'de yaşadığımı söylemiştim. Burası aşırı derecede sıcak. Biraz klima, biraz hava. Peki. Şöyle yapacağım hemen. Hazır mıyız? Hazırsak hemen başlamak istiyorum. Şu kablolarla da çok oynamak istemiyorum. Sesin gelmiyor diyorsunuz sonra bana. Peki. Burcundan bahsetmiştik. Burçlara bu kadar takılmayın. Olabilir, olmayabilir. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiye göstermiş olduğu ve yaymış olduğu enerji bu doğrultudadır. Ee, demekle başlamak istiyorum. Şimdi hali hazırda gündem enerjisine baktığımızda gündeminde hayatının ve bu ilişkiyi bir dengeye getirmekle ilgili sağlam e, geleceğe de yönelik karar verme aşamasında. Hali hazırda kararını vermiş mi, tercihini yapmış mı, yapmış. Fakat nasıl bir yol izlemesi gerektiğini, kesin ve keskin bir karar vermesi gerektiğiyle ilgili yol kat ediyor. Ee, sizi e, evi gibi görmek, yani işte e, belki e, bir düzen, bir çerçeve içerisine geçiş yapmak, sizin de istediğiniz ve beklediğiniz doğrultunun bu olduğunu, e, işte bir start vermek bu ilişkiye, yani bir başlangıç e, sağlamak. Hali hazırda şunu çok net söylemek istiyorum. Hem hissiyatım hem de kartlarım bana vermiş olduğu enerji. Buranın çok uzun uzadığı bir vakti yok. Yani çok kısa bir e, sürede işte altı gün e, saat altı e, gibi gibi e, ya da işte ayın on altısı gibi e, bir e, süreç veriyor burası bana. E, sizi bir e, sığındığı liman, sığınağı gibi, evi gibi e, gördüğünü, sizin çok güçlü olduğunuzu, güçlü bir iradeye sahip olduğunuzu, sizi kaybetmekten korktuğunu fark ettiğini ve gerçekten aslında bu ilişkinin en başından bu tarafa ne kadar dolambaçlı yollar göstermiş olsa da size e, sizi üzdüğünün farkına varmış. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi.
Hala hazırda artık e, sizsiz olamayacağını ve bu yükü daha fazla taşıyamayacağını, hayatına renk getirdiğinizi ve e, bir şekilde bir konunun dengelenmesi gerektiğiyle ilgili e, keskin kararlar. Tılsım Kralı ve Kılıç Kralı e, burada. E, şimdi kral olarak e, kendi kararlarını almış, güce gelmiş. Bunu net söylemek istiyorum. Fakat şurada bir sorun arz ediyor aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi. Kral edasıyla geliyor ama <laughs> şu, karar veriyor, şövalye edasıyla da size adım atacak. Ee, şimdi e, burada e, hani ben işte yani adım atıyorum da işte gerisini de hani sen getir. Yani benim attığım adımı küçümseme e, ya da çok fazla bir beklenti içine girme ama ben kararımı da verdim. Hani tek bir e, düzlükte e, düzeyli olarak bu ilişkiyi sürdürmek istiyorum. Bununla ilgili de beni yıpratma der şekliyle de e, gelmiş. Bunu da e, net söylemek istiyorum. Aslında bu gelişi, size bu adımı atışı, sizin istediğiniz tarzda ilişki formatına geçmediyseniz bir ilişki formatınıza, formatına geçeceği, e, değilse işte ilişkinizi bir üst level'a taşımakla ilgili kararını alıp e, geliyor. Burası çok güzel çıkmış. Bu kartlarımı çok seviyorum ben. E, otuz iki numarayla anka kuşu. Yani e, hani Zümrüt'e anka, anka kuşu e, vardır, Akrep Burcu'nun da özelliğidir. Küllerinden yeniden doğmak. İşte bu kart onu anlatıyor. Bu aşk yeniden doğacak diyor. Belki otuz iki rakamı size bir şey ifade ediyordur. E, belki bir şey çağrıştırabilir. E, onun için e, hani numerolojik olarak da söyleme ihtiyacı hissettim. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi dinlenmiş, yenilenmiş, yeni fikirler edinmiş, eski kalıplaşmış fikirlerini değiştirip size yepyeni enerjisini yenileyerek dönmek ve adım atmak istiyor. Bilinmeyen bir yola doğru, yani evlilik bilinmeyen bir yoldur. İşte iki kişinin bir haneye girmesi, işte aynı düzeni paylaşması gibi bu da bilinmeyen bir yoldur. Yani bilinmeyen bir yola karar verdiğini ve bu yola çıktığını, bu yolla ilgili size adım ve eylem göstereceğini hali hazırda, yani mektup kartınızla, artık günümüzde biliyorsunuz mektuplaşmak yok. Ben bunu mesaj ya da aramak olarak değerlendiriyorum. Ee, ama burası çok böyle heyecanlı, hani böyle benim de kalbim e, çarptı. Bunu da çok net söylemek istiyorum. Çok iyi anlaştığınızı, Ruhsal bağlantıda da birbirinizi tamamladığınızı, bunu da çok net söylüyor aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi. Ama bu birinci desteği çekilenler, seçenler, şunu çok net söylemeliyim. Geçmişteki birlikte olduğunuz kişi, evet biz burada bir ayrılmış insanın açılımını yapıyoruz kolektif olarak. Konu ve sebep her neyse aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin saçmaladığını ve gerçekten böyle olmaması gerektiğini, sizi kaybettikten sonra iç dünyasına çekildiğinde birçok noktayı değiştirmesi gerektiğiyle ilgili net net kararlar almış. Sizin e, hayatında doğru noktada olduğunuzu, e, tek bir düzeyde ve doğrulukta olduğunu, yani hayatının tek gerçeğinin siz olduğunuzla ilgili bilgeliğe ulaşmış. E, daha net e, karıştırmadan anlattım diye düşünüyorum bunu size. Şimdi buraya kadar her şey tamam. Sizin beklediğiniz ve istediğiniz doğrultuda işte tek çerçeve içerisine girmek, bunu bir alışkanlık haline getirmek, işte bu ilişkinin sorumluluğunu almakla ilgili de kararlar almış. İşte şunu çok net söylüyorum, lütfen abartılı bekleyişlerden kaçının. Bana işte güller gönderir, benden özür diler, sensiz yapamadım, kalamadım gibi gibi cümleler. Bunları lütfen ama lütfen beklemeyin. Çünkü hani onun adım atması geleceğe yönelik bir adım atması. O da kendine göre sizinle irtibata geçtikten sonra bazı durumları ölçüp tartacağıyla ilgili. Yani evet, bu kişi karar vermiş, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi, ama bu olayı yönetecek ve yönlendirecek olan taraf sizsiniz. Siz isterseniz bu düzlükte devam edecek. Hayır ben istemiyorum, yolu da kalsın diyorsanız ben aynı şeyleri yaşamak, işte siz de onun gidişatına göre karar vereceksiniz. Çünkü sizin kararınız gelecekte çıktı. O kendisi aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi kararını zaten vermiş. Size yol kat etmek istiyor. Peki ben aldım, kabul ettim. Ümit ediyorum beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz de <laughs> yapılabilecek bir şey yok. Çünkü bana oraya yazıyorsunuz. kırk tane siz değil yazana söylüyorum. kırk tane kağıt açıyorsun, kurduğun üç cümle. Kartları yanlış sayıyorsun. kırk tane değil, kurduğumda üç cümle değil. İstemiyorsan da başka bir tarafı seyredebilirsin. Bir kartı on saat anlatanı da dinleyebilirsin. Yani hiçbir şey olmasa bile eğlence amaçlı dinleseniz bu bile yeterli. Aa işte eğlendik tamamdır e, demeniz de kafi diyorum. Neyse çok uzatmayacağım. Hoş geldiniz sevgili ikinci deste sahipleri. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bir eyleme geçecek mi? Size bir adım atacak mı diyoruz hali hazırda.
Bu ilişkiye dam- tamam mı, devam mı? Startı verildi bakalım. Şöyle yapacağım. Şöyle koyayım. Buralardan sıkılıyorsanız sardırabilirsiniz arkadaşlar. Benim hatırlatma yapmama gerek yok. Bir de öyle bir zaman aşamasına geçiş yaptık ki bu güneş tutulmasından sonra şunu çok net söylemek istiyorum. Gelgitli ilişkilerin son evresiydi. Çünkü gelgitli ilişkilerde bir zaman küresi vardı. Bu zaman küresi yani sizin karmanızı temizlemiş oldu demek istiyorum ben. Seni de alacağım. Evet. Bir yudum kahvemden almak istiyorum.
Hazırsak da hemen başlamak istiyorum. Şimdi sevgili ikinci deste sahipleri, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi kalmış olduğu ikilimden, ikilemden çıkıp bir güce gelip size bir eyleme, bir adım atmaya geçmek istiyor. Ama hali hazırda içinde yaratmış olduğu çok büyük korkuları var. Sizi kaybetmiş olmaktan, hayatınıza birinin girmesinden. Yani burada aslında ve açığını söylemek gerekirse bir bencillik çalıştırıyor. Yani o benim ve benden gidemez diyor. Hali hazırda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi ateş elementlerinden olabilir. Aslan, Yay ve e, Koç burcu olabilir. Siz de hava burçlarından olabilirsiniz. Terazi, İkizler, e, Kova burcu. Değilseniz bile her iki tarafında göstermiş olduğu enerji bu yönde, e, bunu da söyleyeyim. Hani burçlara da bu kadar takılmayın. E, göstermiş olduğu buradaki enerji o yönde. Şimdi siz hala hazırda ilişkinin e, öncesinde, başlangıcında bu ilişki için mücadele veren, e, savaşan e, ve bir dengeye oturtmaya çalışan taraf sizmişsiniz. Karşınızdaki insan, e, yani onun için birileri uğraşıyor, onu seviyor, işte beğeniyor, istiyor, onun iyiliğine mücadele ediyor. Bunların e, sizin sizden görmüş olduğu ilginin açığını söylemek gerekirse hiç farkında değilmiş. Sizi ve ilişkiyi çok hoyrat kullandığının bilincine gelmiş bir kişi. Şu an hali hazırda, yani gündem enerjisinde bu ilişkiyi tekrar e, başlatmak, e, gidişatı güzelleştirmek. Çünkü e, sizin enerjiniz ona çok yüksek frekansta ve çok da sağlıklı geldiğinin e, farkına varmış ve bilincine varmış. E, duygusal olarak da size e, çekildiğini fark etmiş. Evveliyatında duygusallık yok, yalnızca mantık çerçevesinde ilerletmiş. Siz mücadele etmekten yorulmuşsunuz. Ama hali hazırda artık size karşı duygularının olduğunu, sizin enerjinizin ona çok iyi geldiğini, yani hayatının yönetimini bile artık sizin elinize verebilecek karar almış. Daha düz anlatmak istedim. Bir kere sizinle artık hali hazırda e, evet diyor, yepyeni sulara yelken açıp güzel bir macera yaşamak istiyorum. Senin e, gizli sınırlarına, bilinmeyen bölgene. Çünkü bunun evveliyatında sizinle ilgili e, çok fazla bilgi edinememiş. Evet, belki siz çok uzun e, vade birlikteydiniz ama aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi yalnızca kendine odaklı olduğu için sizi keşfedememiş. E, keşfedemediğini de çok net bir şekilde biliyor. Hatanın kendisinde olduğunu da E, net bir, e, net bir e, bilgelikte. Şimdi ilahi kanal tarafından e, bu ayrılığın her iki ruh içinde e, bir tamamlanma evresi. Yani işte e, bu ilişkiyi niçin yaşadınız, e, nereye gidiyordunuz, e, neydi, bilinmeyen neydi? Bunu e, ölçüp tartma evresindesiniz. Bunu net söylemek istiyorum. Aranızda kopmaz tensel bir bağ da e, olduğunu söylemek istiyorum. E, yani aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin blokajları, enerji alanındaki blokajları. İşte buna da ben e, şunu şuradaki kartımla uyumladığımda evet çok net bir şekilde bilgi veriyor bize. E, enerjisiz kalmış. Sizin enerjiniz ona hayat akıbetinde çok yeterli e, bir kaynak olarak e, görülmüş. E, işte sevdiğini anlamış, e, sizin ona çok fazla değer verdiğinizi ama kendisinin bu durumu çok hoyratça kullandığının da farkında ve bilincinde. Hali hazırda size haber gönderecek mi? Evet, haber gönderecek. Size aşık olduğunu bilmiş mi? Evet, gerçekten bilmiş. Hani arada bir aşk e, var söz konusu diyebilirim. Fakat bu desteği her kim seçtiyse, her kim kimin yolunu bekliyorsa, e, gelecek Revel'da ya da hali hazırda gündeminizde e, profesyonel bir yardım aldığınızda bu ilişkiden vazgeçeceksiniz. Yani bunu çok net bir şekilde, çünkü e, burayı kopartan taraf siz olacaksınız. Evet, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi birçok bilgeliğe gelmiş, bilgelik edinmiş. İşte sizin onun hayatına e, değer kattığını, ona değer verdiğiyle ilgili, evet ben duygusal olarak da artık onu istiyorum ve ona çekiliyorum dediğini, adım atmam gerekiyor. Ben gün gün bitiyorum, geriye gidiyorum. Yani ilahi adaletin yerini bulduğunu, sizin hayatınızdan çıktığından bu tarafa başına gelmediğin kalmadığıyla ilgili bir bilgelik edinmiş. Daha düz konuşmam da gerekiyorsa. Burada siz belki birileriyle danışacaksınız. Bilmiyorum, işte profesyonel bir yardım alacaksınız. Kartım çünkü öyle çıktı. Ama siz bu yardımı aldığınızda, istediğinizde bu ilişkinin gidişatının size uymadığını fark edip bağı kopartacaksınız diyorum. Ümit ediyorum ben burada fayda sağlamıştır. <laughs> Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi, hayat ve kader her neyi getirdiyse bunu alıp kabullenelim ve kabule geçelim lütfen. Bağlılık ve bağımlılık çalıştırmayalım.
Ümit ediyorum beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız beni de çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Güzel <laughs> bir açılımda bir kere daha birlikte olmak ümidiyle hepiniz hoşça kalın.